Çünkü toplum hakkaniyet toplumu. Çünkü toplum imanlı insanların hakim olduğu bir toplum. Allah'a teslim olan ve kulluğun icabını yapmakta birbiriyle yarış halinde olan bir toplum. Kötülük düşünmüyorlar. Kalplerinde hep iyilik, hep iyilikte yarışıyorlar. Böyle bir toplumda hırsızlık olur mu? Böyle bir toplumda katil olur mu? Böyle bir toplumda haksızlık olur mu? Bu nedir? İmandandır. İmanın gereği olan amelleri yaşamadadır. Bu İslam ahlakıyla ahlaklanmadadır. İşte medeniyet budur. İşte insanlık budur. Giyimde, kuşamda değildir.